Merhabalar, World of Türkiye'de kısa adıyla wot TV'de Türkiye Masası programıyla yeniden karşınızdayız. Huzurlarınızda ben Ferhat Ünlü ve dış politika yazarı, gazeteci dostum Bercan Tutar'la birlikte Türkiye'nin çevresinin ve dünyanın güncel meselelerini derin bilgiler ışığında mümkün mertebe analiz etmeye çalışıyoruz. Bercan Tutar, bizim halk diliyle yekten Türkiye'nin üç temel meselesini sorsam, tabii ki güncellikle ilişkilendireceğimiz şekilde ne olarak sayarsın?
Yani birçok mesele var tabii ama bazen seninle de böyle konuştuğumuz işte kültürel sorunlar, siyasi temelli diyebileceğimiz yönetimle ilgili, devlet toplum dengesiyle ilgili, işte emek sermaye bağlamında işte ekonomiyle ilgili, işte o sosyal kimlik, tarih, aidiyetler bağlamında da kültürel anlamda aklıma gelenler böyle üç temel sorun geliyor böyle.
Evet. Sorunlar. Evet. Üç temel eksende Türkiye'nin meseleleri bugünün güncel sorunlarıyla da ilişkileniyor. Peki dünyanın değişimine baktığımız zaman özellikle hani Trump'ın gelişinden sonra son ekonomik küresel krizle beraber diyelim bir takım geri adımlar attı ama yine de ciddi bir tedirginlik var.
Hı.
Hani Brent petrolün fiyatının düşmesi bir yerde lehte.
Doğru.
Başka faktörler var. Altının biraz önlenemez bir yükselişi söz konusu. Ekonomik parametreler bir tarafta, bir tarafta da diplomatik mücadele, rekabet, anlaşma zeminleri yer yer devam ediyor. İran'la görüşmeleri ABD'nin dolaylı yoldan, Ukrayna-Rusya savaşının sonlandırılması için Putin'le yürüttüğü diplomasi.
Hı.
Bütün bunları bizim bölgemizi kapsadığı için düşünürsek Türkiye'nin istediği seyirde ilerliyor mu? Bir savaş riskini, olası bir dünya savaşı riskini nasıl değerlendirirsin? Barışa oranla ihtimali nedir? Barışın ihtimali nedir?
Yani Türkiye'nin pozisyonu tabii dünyadan bakan aktörler tarafından çok daha net görülüyor.
Evet.
En son işte bugün Amartya diye biriydi sanırım. Samantha Amartya diye biri. American Conservative dergisinde bir analizi vardı. Yani Siyonist lobinin böyle tek tük saldırıları var. O Rubinler falan gibi. Ama yeni genel kanaat Türkiye'nin yeniden dirildiği.
Onlar her zaman evet.
Hatta onlar şey diyor. Yani imparatorluktan sonra işte çözülen, küçülen bir ülkenin, bir aktörün kendini yeniden toparlaması çok zordur. Fakat Türkiye bu anlamda ezberleri bozan nadir ülkelerden biri. Yani uluslararası ilişkiler sisteminde de bu çok nadir görülen bir şeydir. Çöküşten sonra tekrar bir büyük gücün tekrar dirilmesi. Türkiye biraz onu temsil ediyor. Trump dedin. Türkiye'nin bu yükselişini işte Amerika'nın yeni yönetimi, özellikle Trump'ın gördüğü söyleniyor. Yani Trump'ın işte Erdoğan'a yönelik jestleri var. Erdoğan'ın işte şiirsel anlamda övgüleri var. Övgülere boğuyor. Bu boşuna değil. Yani bunun nedeni şuna bağlıyorlar. Amerika işte özellikle Avrupa bölgesinde, Orta Doğu'da ne Avrupa ile ne de İsrail'le artık yol yürüyebileceğini görüyor. Bu iki bölgeyi de Türkiye ile beraber yeniden dizayn etme düşüncesinde. Tabii burada Türkiye'nin işte Rusya ve Çin karşısında da Amerika'ya sağlayabileceği çok avantajlar var.
Avantajlar var.
Daha doğrusu Amerika Türkiye'nin işte yükselen gücünden yararlanmak istiyor.
Evet.
İşte Afrika'da da Çin'e karşı mesela Türkiye'yi devreye sokmak istiyor. Yani bu anlamda Trump'ın Türkiye Amerikan başkanlarında görülmeyecek şekilde Türkiye jestlerde bulunduğu söyleniyor. İşte 7 Nisan'dan Benjamin Netanyahu kabul ederken orada Netanyahu'ya aslında Türkiye dersi verdi. İsrail-Türkiye gerginliğinde Türkiye'den yana bir tavır koydu.
Evet. İsrail'e daha fazla vergi koydu ki İsrail'in vergileri de fazla Amerika'dan.
Evet. Fazlaydı.
Türkiye'ye daha az vergi koydu.
Az koydu.
En alt limit. İngiltere ile aynı vergiyi koydu.
Aynı dediğin gibi bir de İsrail'i makul olmaya çağırdı.
Evet.
Yani makul olursanız Türkiye-İsrail gerginliğinde bir sorun olmaz. Bir sorun olduğunda da ben çözerim şeklinde bir iddiası vardı.
Evet.
Bu jesti vardı. İşte Ermeni soykırımıyla sözde Ermeni soykırımıyla ilgili 24 Nisan'da ne diyeceği söyleniyordu. Orada gene aksine Türkiye'den yana bir tavır koydu.
Obama döneminde olduğunun aksine
Yani özellikle Erdoğan'la ve Türkiye ile, Erdoğanlı Türkiye ile daha doğrusu ilişkilerini korumaya, geliştirmeye, derinleştirmeye inanan bir şey var. Amerikan yönetimi var. Yani bunu sadece Trump'ın böyle işte deli dolu böyle işte tüccar mantığını çok çok da ötesine giden Amerikan devletinin de bu planların arkasında olduğunu biliyoruz.
açıklayamayız. Evet. Stratejik aklını, müesses nizamını
Sen mesela bu konuda çok daha iyi bilirsin. Yani o strateji anlamında mesela sadece bir şahsın Amerika'nın o transatlantik politikasını değiştireceğine biraz inanmak zor. Yani sen de kesin bu Amerika'nın yeni yöneliminde muhakkak derin devletin bir kesiminin de onayı vardır.
mutlaka, evet. Evet. Öyle görünüyor. Çünkü şundan ötürü Bercan, tam bıraktığın yerden belki derinleştirebilir. Avrupa NATO'su fikri Trump'ta büyük bir Avrupa birleşmesi, ekonomik olarak, siyasi olarak ve giderek askeri olarak bir birleşme. Yani tarihe şöyle dönüp düz baktığı zaman Trump'ın şunu gördüğü kanaatindeyim. Belki çok derinlemesine bakmıyor. En azından 1945'e baksa Yalta'da seninle zaman zaman konuştuğumuz işte Churchill'in sadece olduğu ama Stalin'le Roosevelt'in bir araya geldiği konsensusun, yani Avrupa'nın bölüşülmesinin, yani şunu görüyor Trump. Avrupa ne zaman birleşse periferisine, dış çeperine, çevresine saldırıyor. Bunun çok değişik örnekleri var. Napolyon'dan Hitler'e uzanan bir çizgidir.
Evet.
O ayrı bir tarihsel perspektif ama en azından diyor biz Avrupa'yı zayıflatırsak, tırnak içinde söylüyorum bunu, zaten biz fonluyoruz diye de bakıyor.
Evet.
Zayıflatırsak diyor bu durumda diyor ne birleşme olur ne de daha ziyade ABD ile işte Doğu'nun güçlü ülkeleri Rusya, Türkiye yerine göre paylaşılabilir veya en azından belli bir çevreye tutulur. Şimdi Avrupa NATO'su fikrinin ben yine de bir hayal olmadığı kanaatindeyim. Olur olmaz bilmiyorum Bercan Tutar ama şunu düşünebiliyorum.
Şimdi Amerika'dan bağımsız diyorsun değil mi NATO?
Dünkü evet, yani Türkiye ile Avrupa'nın yakınlaşmasına istinaden bir Avrupa ordusu fikri.
Avrupa ordusu.
Şimdi bakıyoruz burada iki tane tarihi referans var. Pax Romana senin zaman zaman değindiğin ve Pax Ottomana, yani Roma barışı ve bunun
Ottoman'a.
Osmanlı.
Döneminde de ayrı bir formülle yürümesi. Roma Barışı dediğimiz dönem işte takribi 150 yıl diyelim. İşte son imparatoru Aurelius'un filozof, bilge kral, imparator. Bu ana fikrin çok kolay işlemesi yok ama sanki İtalya ile Türkiye dün zirvede gördük. Sayın Cumhurbaşkanı ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Giorgia Meloni'nin, İtalya Başbakanı'nın ilişkiler ekonomik ve bir yerde kültürel ve bir yerde siyasi. Çünkü bu noktada ya Fransızlardan ve İngilizlerin olduğundan çok daha yakınlar bize İtalyanlar. Çünkü bu coğrafyayı tarihsel olarak bir nebze bilebiliyorlar. Tabii öyle bir iddialar olamaz ama eğer bir Avrupa NATO'su başlayacaksa bir askeri strateji, İtalya, Türkiye savunma sanayi konsepti de dahil olmak üzere bu stratejik işbirliklerinin bir anlamı olur. Derin devlete gelince sorunun birkaç cümleyle cevabı ABD derin devletinin establishment dedikleri müesses nizam. Ben de Trump'ın, yani misal Musk'ın Trump yönetimi önerilmesi, orada bir takım işleri beraber yapmaları, kararlar almaları, bunlar işlemeyince Musk'ın biraz daha ayrışması, Trump'ın kendi ajandasına sahip olması, ABD'nin mevcut toplumsal gücünü yine bir tür Pax Americana ile kendi kafasında kurduğu. Yani ben Amerikan barışı diye bir şey oluşturacağım. Tabii gücümü de göstereceğim. Barış için güç gösterisi de yapmak zorundayım. Öncelikle ekonomik gücümü kullanacağım. Silahlarımı kullanacağım ve Pax Americana ile birlikte bir tür işte Wilson yönetiminin de olan veya Marshall döneminde olan işte ABD'nin koşullarına erişmiş olacağım. Yani savaş olmadan savaş sonrasının ne diyelim ganimetlerinin dağıtımı gibi bir strateji benimsiyor. Bunu da tek başına yapmadığını ben de düşünüyorum. ABD derin devletinin bütün unsurlarıyla, çünkü 11 Eylül'den sonra çok değişti ABD derin devletinin yapısı. Daha doğrusu kısaca toparlayacağım, burası önemli izleyicilerimiz açısından da. Hani 11 Eylül 2001 saldırılarından sonra ürettikleri Patriot Act dedikleri vatanseverlik yasasının 24 yıl boyunca artık sürekli evrim geçirmesi, sürekli güncellenmesi, bir tür içeride baskıcı istihbari rejim kurmaları, dışarıda da kendi çaplarında yapabildikleri kadar ve ABD'nin güvenliğini dışarıda savaş açarak tesis etmeye çalışmaları Bush yönetimi döneminde, oğul Bush döneminde. Bunun çöktüğünü biliyorlar. Vatanseverlik yasasının içeride de çok işlemediğini, çünkü bu tür, bunu da Harari'den bir örnekle söyleyeceğim. İsrailli yazar, tarihçi. Bu kadar datası var ABD'nin fakat internet tavşanı karşısında kaplumbağaya dönüşmüş vaziyette. Big Data'nın elinde olması da önemli değil. Trump yönetiminin ve ABD müesses nizamının bunun bilincinde olduğunu, FBI ile CIA ile işte bütün kamu güvenlik yapılanmasıyla, çünkü onu fazla çürütmek gibi bir sonuca yol açacaktı Musk'ın sürekli tasfiyeler yapması, işte tenkisatlara gidilmesi ABD bürokrasisinde. Dolayısıyla artık Trump'ın bu doğrultuda eğer Rusya-Ukrayna barışını sağlayabilirse, Türkiye'nin de itirazları olmadan, bence belli bir ölçüde başarılı olduğunu düşünebiliriz o bağlamda. Tabii bütün bunlar son cümle. Trump'ın 4 sene yaklaşık bir 4 sene içinde bir olası suikaste kurban gitmemesine de bağlı.
Gitmemiş.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Gitmezsem diyor 2028'de tekrar başkanım diyor. Yani Amerikan yasasını da değiştirmek istiyor.
<laughs> Değiştirmeyi.
Çünkü kendini Napolyon gibi görüyor. Yani vatan için yaptığım hiçbir şey suç değildir, günah değildir şeklinde.
Biraz da Makyavelist yerine.
Yani evet, Machiavelli yasaları çiğnemek çok normaldir. Yasalar üstü hareket etmek çok normal. Çünkü ülkemin faydasına işler yapıyorum diyor. Yani ülkesinin faydasına olduğu zaman başka ülkelerin, insanlığın veya başka bölgelerin felaketi de olsa o onu faydalı bir şey görüyor. Öyle bir anlayışı var.
Evet.
Hatta Papa'dan sonra kim Papa olabilir, aklınızda biri var mı diyor.
Kendisini bile önerdi ya hocam.
Kendisini önermiş mesela.
Biraz basit megalomani gösterilerinden ibaret mi yoksa daha böyle...
Yani öyle bir şey de var. Yani tanrısal bir görev veya işlev üstlendiği kanaatinde biri.
Evet.
Tekrar seçilmesi, suikastten kurtulması, kendine öyle atfettiği bir hikayesi var. Alıcısı da var Amerika'da.
100 milyon evangelist en azından buna inanır yani misal.
Evet. İnanıyor. Tabii bunu yaparken tabii şey de değil yani böyle ütopik, hayalperest bir insan da değil. Realist yani tarifeler konusunda mesela işte Çin'den beklediği cevap gelmeyince mesela işte düşürüyor, o çıtayı biraz düşürdü.
Düşürdü.
Kanada'da mesela sert tepki geldi. Ama başarılı hamleler de yapıyor. Mesela Ukrayna'daki şeyde mesela Rusya'yla Putin biraz Trump'a şans tanıyor yani o liderler diplomasisinde.
Hı hı.
İşte Türkiye ile mesela işte Suriye konusunda olsun mesela Suriye Dışişleri Bakanı New York'ta daha sonra Şara'yla da görüşecekler mesela. Bu tabii İsrail lobisinde inanılmaz bir tepkiye uğraşmış durumda.
Rahatsızlık verici.
Hatta işte Dürziler üzerine Suriye'yi karıştırmaya çalışıyorlar bugünlerde.
Çalışıyorlar. Evet.
Gene işte İran müzakerelerinde işte Bender Abbas'ın işte oradaki limanın mesela şeyi var. Yangın deniliyor ama bugün İsrailli bir general konuşmuştu. O bizim işimiz diye bir mesaj gönderdi şeye, İran'a.
Değil mi İran'daki? Yani zaten sabotaj olduğu belliydi Bercan.
Yani onun arkasında biz varız.
Sen de ilk aklına olan şüpheli herhalde İsrail geldi yani.
Tabii normal zamanlarda olsa zaten İran çıkar ve İsrail ve Amerika hemen suçlardı. Ne olursa olsun yani delil olmasa bile.
Evet.
Ama nükleer müzakereler sürdüğü için ilk kez ben İran'ı stratejik sabır içinde gördüm yani.
<laughs> Pek bir ses etmediler. <laughs>
<laughs> Sabotaj demeye başladılar böyle.
Bir FETÖ modeli tırnak içinde stratejik sabrı mı biraz benzerlikte <laughs> aktif sabır var diyorsun.
Evet yani böyle. Evet, aktif sabır veya FETÖ'nün çok kullandığı aktif sabır, yerinde böyle hareket ederek durma.
Evet. Hemen 12 sene öncesinin klasik terimleri.
Trump o anlamda biraz böyle şeyi değiştireceğine inanıyor. Çünkü diyor ki yani benim işte dolar hegemonyam var.
Evet.
Finansal işlemlerin, dünyadaki finansal işlemlerin %90'ı Amerikan bankaları ve dolar üzerinden işliyor. Yani ekonomik gücü inanılmaz bir şey.
Bretton Woods'tan beri öyle. Evet. Evet.
Ve şuna inanıyor Amerika. Yani Çin'i bu hale ben getirdim. İstersem gene de ben eski haline döndürürüm. Yani o Çin'in 500 milyonluk veya 700 milyonluk orta sınıfın oluşturulmasında işte Amerika'nın ekonomik yardımları sisteme Çin'i kazandırması, Amerikan pazarının Çin'e açılmasının etkileri var.
Yani.
Tersine bir süreçle Çin'i tekrar dizginlemeye çalışıyor.
Evet.
Rusya ile de anlaşabilir ama Türkiye ile bazıları uyarıyor. İşte Türkiye eğer böyle giderse yani o Neo Osmanlı refleksleriyle, imparatorluk refleksleriyle veya işte Selçuklu'dan, Osmanlı'dan tevarüs ettiği asabiyeyle hareket ederse Türkiye'yi bir noktadan sonra kontrol edemezsin. Ama o Trump'ın kafasındaki şey de yani Türkiye rüştünü ispatlamış. Müttefik olarak mesela Amerika'ya yük olmayan, Amerika'nın birçok bölgedeki sorununu kendince çözebilen, Rusya'yı, evet sen dediğin gibi Avrupa'yı dışarıdan mesela periferisinde olmasına rağmen bir denge olabilen, Rusya'ya karşı denge olabilen, bölgede İsrail'e karşı bile mesela denge oluşturabilen, İran'a karşı zaten bir denge unsuru.
Avrupa'yı gördüğü gibi yük görmüyor Türkiye'yi. Evet. Denge. Evet. Evet.
Bu yeni Amerika'nın mesela küresel konseptine, dizaynına uyuyor.
Peki Pax Americana diyebilir miyiz onun stratejisine bir yer?
O yani şeyleri Siyonist lobiye yakın kabinedekiler mesela Rubio Dışişleri Bakanı, o diyor ki çok kutuplu yeni bir döneme giriyoruz. Biz buna uyum egzersizleri içerisinde. Yani Amerika kendini bu yeni döneme uyarlayacak şeklinde bir iddiası var.
Kabulleniyor. Kabulleniyor.
Tabii genel iddia ama Amerika bir adım atsa bile daha fazla ileriye sıçramak için yapmak ister bunu.
Tabii.
Yani o asabiyesini, o hegemonik şeylerini, arzusunu falan dizginlemek çok güç. Yani güçler dengesi ya da yıkıcı bir denge ancak olduğunda mesela geri adım atabiliyor. Onun dışında hep ilerlemeye çalışır. Yani o planlarını yapar, projeleri vardır. Öyle bir düşüncesi var. Yani dünyayı böyle Rusya'yla, işte Çin'le veya Türkiye'yle paylaşma düşüncesi var. Şu sıra mesela, ama bunu yaparken kafasında Çin var. Çin'e karşı ben Türkiye'yle, Rusya'yla ne kadar ilişkilerimi derinleştirebilirsem Rusya'ya, Çin'e karşı o kadar avantaj elde edebilirim düşüncesinde olan, gene o dediğin gibi jeopolitik düşünüyor, Makyavelist düşünüyor.
O kadar iyi. Evet.
İşte 1980'lerde Almanya ve Japonya çok öne çıkmıştı ekonomikmen. Bana rakip gösteriliyordu.
Evet.
Onları nasıl bertaraf ettiysem veya Soğuk Savaş'ta Rusya'yı, SSCB'yi nasıl yendiysem ben bu mantıkla uzun vadeli bir stratejiyle, ki mesela onlar Pivot Asia diyor, mesela Asya ekseni anlamında bir strateji geliştirdi.
Yine aynı.
2009'dan beri Amerikan devleti, yani Obama olsun, Biden olsun, Trump olsun, işte gitti geldi mesela.
Hı hı.
Temel hedef Çin'in çevrelenmesi, Çin'in küresel bir hegemonyaya, Amerika'nın çıkarlarına meydan okuyabilecek bir düzeye erişmemesi.
Seviyeye gelmesinin önlenmesi. Evet.
Yani orada yoğun bir çaba harcıyorlar. Bazen mesela önünü açıyor Amerika şeyin, Çin'in. Yani ekonomiye yapması gereken yatırımları mesela askeri alana yönlendirebiliyor. O askeri harcamalarını arttırmış durumda mesela Çin. Donanmada, gemide, deniz gücünde diyor bizi geçti diye. Bunu söylüyor ama arkadan da, arka kapıda da mesela gereken bütün çalışmaları yapan bir Amerika var. Orada tabii Türkiye'nin performansını çok önemsiyorlar. Yani Türkiye'nin Çin'i işte o Orta Asya'da dünyaya açılımını kontrol edebilecek tek güç Türkiye. Yani Türk dünyası üzerinden.
Evet.
Çin, Rusya için de böyle bir durum geçerli. Yani Türkiye'nin o orta dünyada, dünyanın tam merkezinde yer alması, tedarik zincirlerinde olsun, Afrika'daki işte performansı olsun, Orta Doğu'da olsun. Yani Çin'e karşı, Çin'in yükselen gücüne karşı Güney Asya'da mesela özellikle bir alternatif oluşturabiliyor. Amerika tek başına orada Çin'i geçemiyor ama Türkiye tek başına Çin'e karşı birçok bölgede mesela Afrika'da zorlayabiliyor. Güney Asya ülkelerinde Çin'i zorlayabiliyor.
Evet.
Orta Asya'da Çin'i zorlayabiliyor. Bu Amerika için çok büyük bir değer. Yani bu değeri bir de görüyor, anlayan bir Amerika var. O bakış açısıyla Türkiye'ye bakıyor. Trump'ın kafasında tabii Amerikan o derin devletinin düşüncelerinde bunların hepsi var. Bunları tabii yani güçlü bir liderle Türkiye gibi, Türkiye'nin zayıf olması onların işine gelmiyor. O anlamda Türkiye'deki muhalefet aslında dünyayı okuyamadığı için mesela onlar böyle Erdoğan gibi güçlü liderlerle ancak ilerleyebileceğini inanıyor.
Oraya geleceğim. Evet, oraya geleceğim.
Trump da zaten buna inanıyor. Yani Putin'e, Xi Jinping'e ve Erdoğan'a hayran olduğunu defalarca söylemiş biri.
Evet.
Ne kadar mesela Çin'i rakip görse de seninle diyor biz yeni bir dünya kurabiliriz.
Evet.
İşte Rusya ile diyor biz 2. Dünya Savaşı'ndan sonra zaten yeni bir dünya kurduk. Bunu tekrar yapabiliriz.
Tekrar yapabiliriz diyor.
Türkiye'yi diyor 2000 yıl sonra mesela diyor şeyi fethetti diyor. Suriye'yi fethetti diyor.
Suriye'de.
Hem de diyor yani bizzat kendisi de devreye girmeden yani vekil güçlerle diyor yaptı. Bu büyük bir başarı diyor.
Hı
Bunu her yerde söylüyor. O anlamda evet, yani o anlamda böyle yani yeni dünyanın böyle kurucu siyasi iradeleri olarak Amerika, Rusya, Çin ve Türkiye öne çıkıyor.
1000 yıl aslında ama 2000 demiş. Evet. Çin ve Türkiye gibi.
Öbürleri biraz daha bu Türkiye'yi kapma yarışında veya Rusya kendi hinterlandında mesela güçleniyor, Çin kendi hinterlandında, Türkiye kendi bölgesinde.
Evet.
Öyle ilginç bir küresel gidişat var.
Peki tam bu noktada Bercan, buradan soruyla beraber biraz yorumlayıp soruya gelmek istiyorum. Konu bir ayda makas değiştiricesine ilerliyoruz, öyle düşünelim, bağlantılı. Dedin ki muhalefet farkında olmasa da. Şimdi Türkiye dışarıdan bakınca farklı görünüyor, içeriden farklı bakınca görünüyor.
Evet.
Değişik kesimler tarafından da farklı görünüyor. İşte değişik fikri kesimlerden bahsedelim. Hani işin sınıfsal boyutu apayrı bir mevzu ama ekonomi yine temel parametre. Şimdi Türkiye'nin dışarıdaki görünümü ve bunun bize verdiği potansiyel. Tabii ki dışarıdan gelen bir şey değil bu. Bizim özümüzde olan işte imparatorluktan tevarüs etmiş bir ülke olmamız, iddiamızın olması, yavaş yavaş belli alanlarda hakikaten gelişme gösteriyor olmamız. İşte savunma sanayi bunların başında geliyor veya dediğin gibi vekil mücadeleler üzerinden, yani vekalet, proxy war denilen vekalet savaşları üzerinden kendi periferisinde belli bir hegemonya veya en azından ya hegemonya diyoruz ama Bercan, yani kardeşim biz bunları yaşadık. 20. yüzyılın son çeyreğinde olup bitenler Türkiye'den başka herhangi bir ülkenin başına gelseydi zaten o ülke yıkılırdı.
Evet.
Sonrasında da öyle. 21. yüzyılda da öyle. Suriye dediğimiz ülke Baba Esad döneminden beri PKK'ya sonuna kadar destek veren Marksist örgüt olduğu için de ve tabii Suriye'yi de desteklediği için Baba Esad döneminden bu tarafa Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği aslında yani Suriye daha yeni normalli, daha yeni gerçekten komşumuz oldu.
Destek veriyor. Evet.
Yoksa sürekli senin düşmanına silah veren bir komşudan bahsetmiş oluyoruz. Şimdi içeriden baktığımız zaman farklı, dışarıdan baktığımız zaman farklı. İşte üçe de ayırdık yani Türkiye'nin temel meseleleri kültürel, ekonomik ve toplumsal. Üç kültürel damar var diyelim. Bu işte muhafazakarlar, Kemalistler ve Kürtler şeklinde bir ayrım da yaptığımız zaman bu ayrımı bir birleşme için yapıyoruz. Şimdi Türkiye'nin bu üç kesimi de aslında bir biçimde Türkiye'nin ekonomik problemleri çözülse kendi zeminlerinde buluşma, anlaşma imkanları olan bir geçmişe sahip, bir maziye sahip.
Evet.
Belki çok uzun olmasa da böyle bir zemin var. Yani bu Osmanlı dönemi en azından bunun en önemli göstergesi. Şimdi Türkiye dışarıdan bakışla böylesine güçlenirken içeride muhalefetin işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinde olması, çevresinin ve kendisinin büyük yolsuzluklarla suçlanması, iddianame ortaya çıkacak. Ondan sonra o suçlamalar daha bir netleşecek. Belki çok fazla tartışmanın, hukuki manada tartışmanın anlamı yok ama siyaseten bunun çerçevesini çizebiliriz.
Evet.
Çünkü biliriz ki Türkiye'de, dünyada da öyledir. Her operasyon siyasi yönelik bir operasyon, ekonomik saiklerle yapılmış olsa da siyasi sonuçlara yol açar.
Evet.
Şimdi gelinen noktada İmamoğlu soruşturmasında işte isimler, suçlamalar Ek gözaltılar, dalgalar devam ediyor. CHP içindeki dönüşümü nasıl görüyorsun? Yani seninle ilk günlerde konuştuğumuzda biraz da bu devletin CHP'yi dönüştürme planı. Çünkü şöyle bir tasnif yapmış idik. Biraz tarihsel, çok kısa tarihsel bakışla. Zaten Baykal kaseti 2009'da işte Cevheri Güven'in başını çektiği bir FETÖ ekibi Baykal'ın tasfiyesinde kasetler oynadı. Sonrasında da İmamoğlu'nun delegeleri ikna ederek bir biçimde Özel'le beraber partiyi alması.
İmamoğlu.
Ardından da sanki burada bir devlet müdahalesi. Kayyumun falan doğru olmayacağını konuştuk ama sana sorum şu, tekraren altını çizerek. CHP'nin içindeki Özgür Özel'den başlayarak bunun ne kadar farkında CHP devletin bu dönüşme dokunuşuna diyelim. Tabii bu seçmeninin bileceği bir şey, partinin bileceği bir şey ama bir yolsuzluk varsa da veya devlet bir milli güvenlik riski görüyorsa da böyle bir harekete girişiyor. Bunun CHP'de bu gerekçenin karşılık bulduğunu görüyor musun?
Yani bazı çok dar kesiminde karşılık buluyor. Yani CHP tabii şöyle bir parti, yani Türkiye'nin sahibi, rejimin sahibi olduğunu söyleyen, kurduğunu söyleyen parti. Yani güç bende, bu rejimin sahibi benim diyen bir parti. Ama geldiğimiz noktada yani felsefede de vardı, sen de bilirsin. Yani bir şeye sahip olmak ancak ona ait olmakla mümkündür.
Doğru.
Yani bir şeye eğer sahip olmak istiyorsan ona ait olacaksın.
Ona ait de olmaz.
Yani insanlar aidiyeti sahip olmakla karıştırıyor. Mesela ben paraya sahibim diyor. Aslında paraya sahip değil. O paraya ait.
Paraya aidiyeti var.
Devlete sahibim diyor ama devlete aittir belki. Yani devlete ait olursan sahip olabilirsin.
Devlet onun değil. Evet.
Şimdi CHP öyle bir çıkmazın eşiğinde bulunuyor.
İçinde paradoks. Evet.
Yani şu yükselen bir güç Türkiye devleti, Türkiye toplumu. Eğer bu Türkiye'ye sahip olmak istiyorsa,
Ve devletin sahibi dönüşüme ayak uyduramıyor diyorsun.
evet, dönüşüme ayak uydurması için o devlete, bu sisteme ait olması lazım. Kürtler için de bu geçerli. Kemalistler için de geçerli. Yani Kürtler eğer gerçekten bu devlet, evet bu devlet benim devletim demek istiyorsa diyebilmesi için o devlete bir ait olması lazım ki o devlete sahip olsun.
Muhafazakarlar için de geçerli hatta. Herkes için geçerli. Aidiyet hissetmesi lazım.
Yani o anlamda Türkiye devletine ait olmayanın sahip olması imkansız bir şeydir. Yani devlet bunu zaten kendi reflekslerinden bilir. 2 yaşındaki çocuk bile bilir onu sevip sevmediğini ve ancak öyle bu anlaşılabilir. CHP'nin öyle bir kültürel açmazı var.
Açması var.
Şimdi ideolojik bir açmazı var. Buna karşı CHP bu açmaza rağmen neden bu kadar toplumsal teveccüh görüyor? O da AK Parti'nin açmazı. AK Parti'nin açmazı da şurada, yani toplumsal saiklerle milletin oy verdiği bir parti kendini devlet gibi görmeye ve devlet gibi hareket etmeye başladı.
Evet.
Yani orada bir çıkmaza giriyor AK Parti. Devlete yaklaştıkça, yani devletin sahibi benim.
Aidiyet azalıyor, sahiplik artıyor.
Evet, sahiplik artıp aidiyet azalınca o zaman milletin teveccühü başka yere yönelir.
Dıkça da denge bozulabilir.
Çünkü o AK Parti'de aradıklarını bulamamaya başlıyor. Çünkü halk da devlete ait olmak istiyor. Bak yani herkes devlete ait olmak istiyor ama siyasilerdeki hata devlete sahip olma düşüncesi.
Tabii. O makasın kapatılmasıydı zaten maksat. Evet.
Devlete kimse sahip olamaz veya herhangi bir şeye zaten sahip olma diye bir şey de yok. Bak, çok çok ileri gidersek.
Evet.
Hep paraya ait olmak vardır, aşka ait olmak vardır, birine bir Sevgidir. Bu kuralı her yere uygulayanlar var mesela. Devletler uluslararası ilişkilerde çok daha geçerli bir şey oluyor. CHP'nin çıkması orada başlıyor. Yani AK Parti'nin çıkması da işte kendi devlet gibi görmesini.
Evet.
Yani halbuki toplumun devletle bütünleşmesi, devletin toplumla daha da büyük hale gelmesi veya devletin toplumsal siyaset izlemesi. Yani bugün mesela Türkiye niye güçlü? Çünkü o toplumun taleplerine uygun bir dış siyaset izliyor.
Tabii.
İşte Suriye'de aynı siyaset izliyor.
Dışarıda o yüzden güçlü.
Karabağ'da, Libya'da yani hem tarihsel
Yani çok belki biraz daha somut, ki çok somut konuşuyorsun, çok da net konuşuyorsun bence. Seni hani 25 yıldır tanırım, hep de öyle konuşursun. Şimdi bir seçim olsa misalen böyle bir şey olmaz ama farklı farklı mesela dış politika, ekonomi veya işte dış politikada ekonomi diye iki sandık konsa sonuçlar farklı gelir. Dış politika bayağı fark eder.
Tabii alır ama içeride CHP kaybedebilir.
Evet.
Bak hala o risk var. Niye o risk var?
Evet.
Çünkü halkta şu şey var. Hayal kırıklığı var diyeyim ben mesela. Yani AK Parti orada o ekonomi şeyi dedik ya, emek sermaye kesiminde biraz sermayeden, güçlüden yana bir politika izlemiş izlenimi veriyor. Halbuki toplumsal işte emekten yana bir siyaset izledi AK Parti şimdiye kadar. Belki devleti koruma pahasına kendi geleceğini, o siyasetini falan mesela riske etmiş olabilir.
Refleksi.
Yani devlet, yani siyaset mantığıyla, siyaset devlet adamı mantığıyla hareket eden bir Erdoğan var. Siyasetçi gibi hareket etseydi mesela AK Parti'nin işte seçim kazanmasına odaklanırdı ve kazanırdı da.
Evet.
Yani kimiler diyor ki mesela AK Parti'nin Türkiye'de kazanamayacağı yer yok. İsterse İzmir'de bile kazanabilir ama kazanmak istemiyor. <laughs> Öyle diyen öyle fanatik AK Partiler.
CHP'nin Türkiye genelinde kazanmak istemediğini söyleyenler gibi.
Yani CHP'de mesela Doğu'da bitmişti mesela, işte Kılıçdaroğlu'nun açılımından sonra bir baktık oy alabiliyormuş.
Evet.
Demek insan istese, yani o kendi zihniyetini dönüştürebilse Türkiye'yi de dönüştürebiliyor, toplumu da dönüştürebiliyor.
Oluyor.
Tabi burada mesela bence yani siyaset,
Peki İmamoğlu, tam kişi bazında sormuş olayım. Ekrem İmamoğlu bu değişim, yani daha doğrusu aidiyet ve sahiplik diyalektiğini çözemediği ve ait olmadan sahip olmaya çalıştığı için önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi, ondan sonra CHP üzerinden devlete sahiplik.
evet, o işte o paradoksu yaşadı İmamoğlu.
Onun için mi? Evet.
Aslında açılımları, zamanlaması, yani popüler bir siyasetçiye göre en ideal siyasetçilerden bir tanesiydi. Yani ideolojik angajmanları yok, işte Atatürkçü, Kemalist, Kürtlerle diyaloğa giriyor, HDP'le giriyor, sağlarla Kur'an okuyor mesela, işte akşam kadeh tokuşturuyor, içki içebiliyor.
Sağ kesimi şey yapmıyor, küstürmüyor. Evet.
Yani günümüzdeki mesela yükselen küresel popülist siyasetin bir numaralı temsilcilerinden bir tanesiydi ve iyi de gidiyordu. Yani AK Parti'nin veya devletin gösteremediği mesela Kürt açılımını o kendi başına İstanbul'da yapmaya çalıştı. Şimdi mesela oradan hakkında bir soruşturma da açılmış durumda.
Hı hı.
Onun hatası şu oldu.
Ama onlar devletin işleri tabii.
Yani devlete sahip olmak veya işte Türkiye'ye sahip olmak noktasında mesela hataya düştü.
Evet.
Halbuki bütün enerjisini, çabasını bu devlete, bu topluma, bu ülkeye ait olmaya harcasaydı çok daha büyük bir siyasetçi olurdu.
Evet.
Yani FETÖ'nün hatası da o veya PKK'nın hatası da o.
Evet. Evet.
Yani muhalefet yapıyorsun ama insan o gücünü o devlete, o güce ait olmaya harcamalı.
Yanlış algı.
Orada bir hatası oldu. O parayla veya şeyle siyaseti dizayn etme yoluna gittiğine yönelik iddialar var. Yani CHP'nin içinden gelen iddialar bunlar.
Evet.
Yani AK Parti herhangi bir şey yapmadan böyle bir açmazı var.
Tabii tabii canım.
Yani bir süreçte mesela belli bir dönemde biraz bir şey vardı İmamoğlu'nun. Bir rağbet gördü, revaçtaydı. O da AK Parti'nin işte krizleri yönetememesine kaynaklanan bir şeydi.
Hı hı.
Yani o O emek sermaye işte krizinde AK Parti iyi bir performans gösterebilseydi, hatta şu aklıma geliyor mesela işte emeklilerin maruz kaldığı sıkıntılar konusunda.
Evet.
Emeklilere mesela bütçeden yapılabilecek yardımların maliyeti mesela şu anda İmamoğlu'nun götürdüğü söylenen parayı geçiyor muydu, geçmiyor muydu bilmiyorum ben mesela.
Evet.
Hatta bir ara şey deniliyordu mesela, işte biz bu CHP iktidara gelirse Türkiye'yi işte işgal ederler, Türkiye'yi satarlar, Türkiye'yi yağmalarlar falan şeklinde AK Parti tarafından veya işte kendi milliyetçi yerli olduklarını söylenen tarafından eleştiriler vardı.
Yani
Ben de onlara diyorum, madem öyle bunların kazanmasını istemiyorsanız Türkiye'yi halka dağıtın.
evet.
Yani bütün <laughs> Türkiye'yi halka dağıtın.
<laughs>
Bütün hazine arazilerini, bütün parayı, her şeyi devlet kurumlarına halka verin.
Herhalde seçim dönemleri hariç. <laughs>
Halkı güçlendirin. O CHP gelip satamasın. Yani satacak bir şey bulamasın o zaman Türkiye'yi. Şimdi böyle bir açmaz da var.
Evet, evet.
CHP'nin öyle bir şeyi var. Yani CHP'nin şu anda gördüğü rağbet bence yani Cumhur İttifakı'nın işte geçmişteki o bazı hatalarından kaynaklandı.
Evet.
Ama bu hataları mesela hakkını teslim etmek lazım. Devlet Bahçeli bence mesela çok tarih üstü bir performans gösteriyor. Türkiye'nin bütünleşmesi açısından ezberleri yıkıyor mesela.
Kompanse etti derler ya.
Erdoğan'ın böyle tıkanabileceği veya çok büyük bir eleştiriyle karşılaşabileceği alanlarda açılımlar yapıyor. Riske giriyor aslında yani. O konuda mesela ben PKK ile, çünkü kökü dışarıya bağlı bir örgüt olduğu için çok fazla da onlarla güvenip yola çıkılacak kanaatinde de değilim.
Evet.
Yani çünkü Siyonist lobinin etkisinde görülüyorlar veya işte Türkiye düşmanı karşıtı güçlerin etkisinde görülüyor.
Doğru, doğru. Bence de. Tabii. Amerika lobilerinde. Evet.
Yani yerli ve milli bir muhalefet olsa o zaten Türkiye'yi büyütür.
Evet.
Şimdi CHP'nin sorunu da bu. Yani yerli ve milli olduğu müddetçe mesela olabildiği müddetçe söylemde bile olsa büyüyorlar.
Evet.
Ama yerli ve milli olamadığın zaman en Türkiye'deki yani en işte okumamış insan dediğimiz insan bile bunu hemen görüyor, notunu veriyor.
Görüyor, ona göre tepki gösteriyor.
Devlet de bunu görüyor, ona göre bir not veriyor. CHP'nin öyle bir çıkmazı var. İktidarın da CHP'nin de kendi açmazlarını aşıp yani Türkiye'ye ait olmaya enerjilerini harcaması lazım.
Evet.
Halka ait olmaya enerjilerini harcaması lazım. Şimdi deprem konuşuluyor. Ya ben çok mesela bir sokağa giriyorsun, 21. yüzyıl veya 20. yüzyıla göre dizayn edilmiş evler var.
Evet.
İki sokak ötesi 16. 17. yüzyıl. Yani bu Türkiye'ye yakışmıyor. Ben siyasetçi olsam mesela zoruma gider yani.
İlk ilgilenir.
Her yeri standart yapmaya çalışıyorum. Nasıl her yerde mesela bir üründe bir standart istiyoruz biz.
Evet.
Belli bir standartın altında bir gıda ürünü olmasın diyoruz. Bir teknoloji ürünü olmasın diyoruz.
Evet.
İşte sağlığa zararlı diyoruz. Yani şehirleşmede de, ekonomide de, kültürde de o standardın yakalanması lazım.
Yakalanması lazım, evet.
Bu lafta olmuyor. Yani AK Parti bunu yapmaya çalışıyor ama işte o muhafazakar düşünce bir yerde tıkanıyor. Yani niye tıkandığını bilmesi lazım. Yani mesela yayın evlerinden, dergilerden, akademilerden insanlar niye belediyelere, bürokrasiye aktılar?
Evet.
Yani mesela o kültürel dünya boşaldı.
Evet.
Bir tanesi son bir karşılaştırma yapıp bitireyim mesela.
Evet.
Akif'le Tevfik Fikret'i karşılaştırıyor. Akif diyor her alanda Tevfik Fikret'i döver diyor. Yani ilmiyle, şiiriyle, sanatıyla.
Ama
Ama geldiğimiz süreçte diyor akif kaybeden tarafta Tevfik Fikret'in temsil ettiği kesimler kazanmış durumda ve iktidarda gibi görünüyorlar belli bir alanda. Bunun üzerinde muhafazakar kesimlerin işte bu Türkiye'nin biz milliyiz, yerliyiz, tarihimize sahip çıkıyoruz ve dünyayla entegre olacağız, yeni bir herkesi kucaklayacağız diyenlerin durup düşünmesi lazım.
Türkiye'de masonlar da Tevfik Fikret deyince tabii yazardır. Yani bir Türkiye'nin bir kültürel...
Yani o konular edebi şeyleri daha iyi bilirsin sen.
Estağfurullah. Türkiye'nin edebi bir değeri ama hani masonluk olunca bunu tabii Franz Kafka ile de ilgili. Franz Kafka'nın Yahudi kökenli atfen masonlukla alakası yok. Yani Türkiye'nin kuruluşunda milli masonların, hadi öyle yumuşatarak kullanayım, tırnak içinde milli masonların harcı olduğu için onun kültürel atmosferi de kullanılmıştır ama kültür meselesi her zaman Türkiye'nin temel meselelerinden biri olmaya devam edecek. Çünkü bu kültürün ürettiği siyaset üzerine biz yaşıyoruz. Şimdi istihbarata da gelirsek şöyle bir belki ayrım yapmak lazım. Dünyada istihbarat örgütlerinin çok sıkı bir biçimde faaliyet içinde olduğu bir dönemdeyiz. Hem ekonomik bazlı, hem kültürel bazlı, hem siyasi hem diplomatik bazlı çok ciddi bir kavga var. Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasal iktidarı döneminde Başbakanlığı, Cumhurbaşkanlığı dahil öncelik verilen alanlardan biri istihbarat oldu. Savunma sanayi, hep savunma eksenli ekonomi de aslında bunun bir boyutu. Yani milli güç parametrelerini işte ekonomik güç, nüfus gücü, tarih gücü, askeri güç, istihbari güç ve siyasi güç şeklinde tasnif edersek burada önceliği bunlara verdi. Siyasi güç, savunma gücü, askeri güç, diğerleri ekonomik güç de buna artık geldi sıra. Bundan sonra kültürel güç de buna dahil.
Kültüre.
Dolayısıyla Türkiye'nin bu alanlarda ayrı ayrı yatırımlarını yaparak, büyüterek zaman içinde eğer bir son cümle Bercan Tutar, eğer bir savaş olacaksa savaşa hazırlık. Ben %20'den fazla görmüyorum hala dünya savaşı riskini. Umarım fazla olmaz ama istihbarat servisleri bu seviyede bir riski çok büyük görürler, %20'yi.
%20 büyük bir şey.
Tabii ona göre hazırlık yaparlar. Hazırlığı ona göre yapalım. Barışta da savaşta da işimize yarayacak milli gücün her alanda tahkim edilmesi elzem. Bu gelecek nesillerin daha iyi yaşaması için de elzem. Böylelikle kapatmış olalım. Ekleyeceğim bir cümle varsa alalım.
Yok, tamam, gayet iyi.
Peki, teşekkür ederiz.
Noktaladım.
World of Türkiye'de Türkiye masasını bir kez daha kapattık. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Hepsinden önemlisi sağlıcakla kalın efendim.